Tarihin en uzun ve en kısa savaşı. Tarihte resmi olarak bilinen en uzun savaş, Hollanda ile İngiltere'ye bağlı Sikili Adaları arasında yaşandı. Ve ilginçtir ki bu savaşın başlaması için hiçbir gerekçe yoktu. Yıl 1651, İngiliz İç Savaşı'nın ortasında Hollandalı Amiral Maarten Tromp, kraliyet yanlısı Sikili Adalarına savaş ilan etti. Ama ne ilginçtir ki bu savaşta tek bir kurşun bile sıkılmadı. Kimse öldürülmedi, hiçbir çatışma yaşanmadı. Olay yıllarca unutuldu ve ancak 1986 yılında bir tarihçinin arşivleri kurcalamasıyla fark edildi. Hollanda hükümeti Sikili Adalarına resmi bir barış anlaşması imzalamak üzere temsilci gönderdi ve böylece 335 yıl süren bir savaş resmen sona ermiş oldu. Peki ya tarihin en kısa savaşı? 27 Ağustos 1896, Zanzibar Sultanlığı ile Birleşik Krallık arasında yaşanan Anglo-Zanzibar Savaşı, tarihin en kısa savaşı olarak kayıtlara geçti. Sadece 38 dakika sürdü. Zanzibar Sultanı'nın İngiliz destekli bir adaya karşı isyan etmesiyle patlak verdi. İngiliz donanması isyana kısa sürede karşılık verdi ve sultanlık teslim oldu. Sonuç, yüzlerce ölü ve tarihin en kısa ama en yıkıcı savaşlarından biri. 335 yıl, 38 dakika, süresi ne olursa olsun, savaşın kendisi bir çelişki. İnsan aklının ürünü mü yoksa tam da onun yokluğu mu? Savaş, belki de en uzun süren anlamsızlıktır. Bu iki uç örnek sizde ne hissettirdi? Yorumlarınızı bekliyorum. Farkındalığı artırmak isterseniz paylaşabilirsiniz.